Ebu Zer diyor ki Hazreti Osman'a, Osman dedi. Bak Osman dedi, ben bir gün dedi Resulullah beni elimden tuttu Uhud'a götürdü. Gece vaktiydi. Uhud'a gittik Hazreti Muhammed'le. Resulullah Aleyhisselam dedi ki Ebu Zer dedi, şu dağa bak dedi. Ben Uhud dağına baktım. Aha şu dağın hepsi altın olsa Ebu Zer dedi. Ben de onu bir gece içinde fakirlere, yoksullara, yetimlere dağıtsam vallahi sevinçten bayram ederim. Bu beni mutlu eder. Ebu Zer, sana bir sırrımı vereyim mi oğlum dedi. Buyur ya Resulallah dedim. Ebu Zer, benim evimde üç tane akçe altınım olsa, ben evde o üç akçe altın varken sabahlasam vallahi ben üzülürüm dedi. Üç altın bana ağır gelir dedi. Evde üç altınla bekleyemem bir gece dedi. Ama koca Uhud dağı kadar altını sadaka dağıtsam